Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle başıma gelen olayı anlattım ve tekrar bir oyun peşinde, ya oyun videosu çekiyorum. Ve bana Pam çıktı. Aynen Pam çıktı. Evet, biliyorsunuz benim Pam'im yoktu. O kadar gizemli çıkmasına rağmen Pam maalesef bana çıkmadı. Ama en sonunda çıktı yani. Ve nereden çıktı? Siz düşünün. Bu da gizemli bir soru olarak akıllarda kalsın. Evet, akıllarda kalsın. Akıllarda kalsın, kıllarda değil. Hemen şurayı tarayalım. Pam. Yani bu bence biraz sıkıntı yaratıyor bu Pam karakteri. Pam karakteri yani. <laughs> Çok da konuşamıyorum şu an, konsantre olmaya çalışıyorum. Evet. Hayır. Evet. Ne diyorum lan ben? Abi iki Jackie tarafından sıkıştırıldım. Tek çarem buydu. Oo, bayağı iyi gittik. Abi niye herkes benim peşimde ya? Yürün gidin. Özellikle Jackie'ler, Allah belanızı versin. Oo, 8 bit. Abi çok fena. Abi ne yapıyoruz lan? Bu aralar Pro'da çok gıcık kapmaya başladım. Abi baksana hayvan gibi. Lan Jackie nereden çıkıyor? Geri zekalı. Evet, biraz fazla bağırmış olabilir. Bir maç daha atalım. Pusuculardan bıktım yani. Vallahi bıktım. Ha, bu arada videolar öbür videomun gecikme sebebinin tek sebebi bilgisayarıma virüs girmişti. Ama bu ciddi. Evet. Bunu gerçekten öbür şaka değil aslında o. Mallım benim. Her neyse, bilgisayarıma virüs girdi ve bana karşınızdaki şey dedi. Ondan sonra ne mi yaptım? 4 tane virüs programı indirdim. Ondan sonra virüs programlarını indirdikten sonra şey oldu işte. Virüs programını indirdikten sonra hiçbir bok olmadı. Başaramadılar. Bilgisayarım hala kendi kendine sekme açmaya devam ediyordu. Ben de en sonunda format attım ve her şey, ama her şey silindi. Tabii çok hızlı bir bilgisayara sahip oldum ama evet, en azından yedekleyebildim bazı programları ve öğeleri. Kayıt sırasında sıkıntı oldu biliyorum. Telefon bile kaldıramadı bu kadar güzel hikayelere. Sonra bilgisayara format attıktan sonra her şey silindi. Evet, silindi. Bunun için biraz videolar gecikti. Yani zor. Anlatabiliyor muyum? Kendi kendine sekme açıyordu bilgisayar. Ben de dayanamadım. Kafayı yiyecektim abi. Mr. P bak. Oğlum etraf Mr. P kaynıyor ya. Allah belanı. Oğlum sen King Ming yazmışsın da. Ne diyorsun oğlum? Z dayı. Acımacı bizi işlemez bacı.
Allah belanı. Dur şunu alayım. Bir parça yük uğruna öleceğiz ama. Evet. Allah belanı. Şimdi buraya Allah belanı versin diyen amcaları mı koysam? Oha çüş ama ya, çüş ya. Abi ben buradan gerçekten kurtulursam var ya efsane olur. Oo kurtuldum vallahi, kurtuldum mu? Allah, vallahi kurtuldum. Abi 3 tane Jackie arasından sıyrılmak. Kaç tane Jackie var lan bu maçta? Alayınızı keseceğim oğlum. Bekleyin. Bir tane vurabilsem. Tamam, en azından bir tane vurdum. Eyvah. Şimdi bana gelecek, bunun için kaçmamız lazım. Ivan Ket. Allah kahretsin. İşte şimdi sonumuz gelmek üzere. Abi bu aralar harbiden ben mi çok iyi sıyrıldım? Abi bir de birinci, oha lan. Abi çok fenaydı lan, çok riskliydi. Vallahi diyorum çok riskliydi. Pam 10 oldu. Lanet olası Pam. Arkasındaki ne lan bunun? Evet, şey istemiştiniz siz. Ne istiyorsunuz lan? Efsanevi veren kod adlı içerik. İlklerde ben buna inanmıyordum. Doğruyu söylemek gerekirse, ama sonradan bir şey oldu ve inandım. Denedim yani. Hadi lan gelsene, ne kaçıyorsun? İki vuruşluk canım var zaten. Abi Tara da ne bileyim yani, şimdi diyecek bir şeyim yok. Şu kutuyu da bir alayım. Tabii size anlattıklarımın hepsinin tek kaynağı benim mükemmel bilgisayarım. Çünkü mükemmel bilgisayarımın fotoğrafını da atarım. Tabii daha mükemmel bilgisayarlar da var. Ama şu an benimkisi mükemmel diye düşünüyorum. Mükemmel bilgisayarımı size tanıtmak için gösteririm. Mükemmel bilgisayarım sonuçta. Oğlum sen utanmaz mısın lan? İt. Bütün Sproutlardan nefret ediyorum. Evet, Sproutları öldürdükten sonra tekrar kayıtta bir sıkıntı çıktı ve devam ediyoruz. Evet, ölmemiş Sproutlar. Kahretsin. Jackie neredesin? Finalde bir Jack yoksa ben de neyim? Evet. Doğru duymuşum. Duymadım lan ben. Evet, spam. Size iki seçenek sunacağım ankette. Unutmazsam. Bunları şey yapıyorsunuz. Oylayın. Evet, farkında olmadan biliyorum. Yanlışlıkla size ekran kaydedicimi gösterdim. Bir şey olmaz yani. Bu arada sizlerin istediklerinizi alayım diyorum. Benden bir şey istemiyorsunuz. Kod dışında ben başka bir şey yapmadım. Bekle Pam, bekle Pam, bekle.
Sen öldün. Oto bastığım için çok şey yapmıyorum. Aslında oto basmadan oynamam lazım. Hey sen yük. Orada bekleme. Alacağım. Sana alacağımı söylemiştim. Burada kim var? Evet, Mortis adlı bir Jackie. Abi niye bir insan ismini Mortis falan filan fistan koyar? Yani bunlar olmuyor. O biraz sıkıntılı olacak. Abi ben senin yerini biliyorum. Daha neyine uğraşıyorsun? Eyvah. Öldük. Öldük abi. Biraz hasarım yüksek olsa alırdık. Her neyse, bu aralar videolar üzerinde daha çok çalışıyorum ve daha çok montaj yapmaya özen gösteriyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şu an aşağıda da gözüktüğü gibi. Yani unutmazsam koymuşumdur. Böyle abone olan bir şey, green screen. Aynen ondan. Hadi görüşmek üzere.